O değil de ben Ramazan'da çok kilo alıyorum Nurten ya.
E, oruç tut o zaman Erdal.
Ne alakası var ya? Ya iyi ki bir hastalandık ha. Hepiniz oradan buradan laf sokuyorsunuz insana ya. Sanki hiç oruç tutmamışım ben ha. Yuh arkadaş yuh. Millet yerlenmeye yelpaze bulamaz. Bizimki vantilatörüyle dolaşıyor maşallah.
Uğraşma kız Erdal. Zaten çok sıcak, zaten çok sıcak.
Bir tek ona mı sıcak? Biz de yanıyoruz burada. Kızım, Leyla, sıcak burası, sıcak, sıcak bak. Bak sıcak, bize çevir biraz da, bize çevir.
Şşt, şşt, bak enişteyle de öyle konuşulmaz. Değil mi? Çok ayıp oluyor.
Ne dedi o ya? O kötü bir şey söyledi, ne dedi?
Ya ben sizinle mi uğraşacağım ya? Çayını iç sen Erdal. Allah Allah, Allah Allah. Ay.
Ne diyor ya Allah aşkına, ağzını ee bana yine laf sokuşturuyor bak Nurten.
Ya bir şey dediği yok Erdal, bir şey dediği yok. Bayramda, tatilde ne yapıyoruz diyor, ne yapıyoruz?
Tatil mi?
Evet, bayram tatili.
Ne tatili ya? Bize tatil mi olurmuş ya? Biz devlet memuru muyuz Nurten? Bakkal kapanır mı hiç bayramda?
Olmaz tabii. Tabii tabii olmaz. Zaten hiç hangi bayramda bakkal kapatıldı ki? Yazık yazık, yazıklar olsun Erdal. Erdal, iki gün tatile gidelim mi? Ha, ne olur Kamil bakar dükkana.
Ay Allah aşkına ya. Kamil önce kendine baksın Nurten ya. Ne yaptığı belli değil adamın ya. Sürekli bir top peşinde koşturuyor duruyor ya. Bakkala bakabilecek adam mı sence? Bu Leyla'nınki de iş ha. Yani sanki bütün yıl çok çalışmış da şimdi tatile ihtiyacı varmış falan. Bak laflara bak laflara. Çok çalıştı sanki. Nurten şunu bir tazele ya hadi.
Erdal bayramda tatile gitmezsek kendi çayını kendin demlersin. Kendi yemeğini kendin yaparsın. Bundan sonra kendi gömleğini de kendin ütülersin.
Ütü demeyeydi iyiydi ya. Çayla yemek kolay da. Ütü zor iş vallahi.